Sokaktan Kulağa Podcast programından herkese merhaba. Ben Sokak Bizim Derneği'nden Ezgi.
Ben Emine.
Türkiye'de yaklaşık bir buçuk aydır, dünyada ise daha uzun süredir e, insanlık olarak salgınla mücadele veriyoruz. Bu sebeple biz de bu yayını Emine ile uzaktan bağlantı yoluyla evlerimizden yapmaya karar verdik. E, bu durum bizlere evlerimize daha çok vakit geçirmeye ve bireyselleşmeye itmeye başladı. Aslında bunun biraz can sıkıcı yanları da var. Çünkü böyle bir dönemde dışarıda vakit geçirmeyi çok özledik. Yani farklı bir yaşam deneyimliyoruz ve bu süreçten sonra yaşam biçimlerimiz de değişecek gibi görünüyor.
Evet, bugünlerde herkesin sürekli üzerine düşündüğü bir konu aslında bu. Her şey bittiğinde normal yaşantımıza dönebilecek miyiz? Yeni rutinlerimiz neler olacak? Gerçekten de bir şeyler değiştiğinde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Kafamızda bir sürü sorular var. Biz de bu soruları üzerinden şehir yaşantımızda nelerin değişeceğini konuşuyoruz. Bu sorular çerçevesinde de dernek olarak dert edindiğimiz ve insanlarda farklı bir bakış açısı yaratmaya çalıştığımız kent içi ulaşımda e, ne tür değişimler oluyor? Hep hayalini kurduğumuz sokaklar yine biz e, yayaların alanı haline gelir mi gibi bu sorular üzerinden bugün Ezgi ile birlikte bu programda şehirlerde mikro hareketlilik kavramını ele almak istedik.
Bu bir podcast dahadır. Medyapod. İletişim için medyapod nokta com ya da et medyapod.
E, günümüz metropol kentlerinin en büyük problemlerinden biri hepimizin bildiği gibi trafik. Her gün boğuşuyoruz biz bu problemle. E, şehirlerde giderek artan nüfus yoğunluğu nedeniyle de aslında toplu taşımaya olan talep de artıyor. E, ulaşım araçlarının artırılmasına rağmen bunlar hala yetersiz kalıyor. Çünkü kent içi ulaşımda bugün sorun aslında ulaşamamaktan değil, erişememekten kaynaklanıyor. Yani şöyle açıklayabiliriz. İnsanlar e, bu en çok kullanılan ve önemli akslarda yer alan metro, tramvay gibi yolcu kapasitesi yüksek ulaşım araçlarına doğrudan erişemiyor. Yani evden çıktığı anda itibaren bu araçlara erişmek için bir başka araca daha binmesi gerekiyor. E, dolayısıyla bunlara bekleme ve yolculuk sürelerini de ekleyince bu durum biraz daha kişiye özel araç kullanımına teşvik ediyor. Yani bu erişememe durumu trafik yaratmış oluyor.
Evet, bir yerden bir yere özel aracımızla gitmek daha konforlu gelebiliyor ama e, bu fiziksel konfordan ziyade artık bir yerden bir yere hızlı e, eriş, e, hızlı ve ekonomik bir şekilde erişmek önemli oluyor. Bunun artık e, yeni bir karşılığı var, mikro hareketlilik kavramı. E, bu kavramı biraz e, tanımlayacak olursak da mikro hareketlilik elektrikli bisiklet ve scooter paylaşım sistemleriyle e, istasyonsuz paylaşım sistemleri etrafında şekilleniyor ve e, yeni bir ulaşım türü olarak karşımıza çıkıyor. Bu şekilde e, tanımlayabiliriz mikro hareketliliği.
Evet, bu tür ulaşım araçları son yıllarda, e, şehirlerde epeyce kullanılmaya başlandı. Özellikle büyük şehirlerde, e, yerel yönetimlerin desteğiyle bisiklet paylaşım sistemleri, e, yıllardır sürdürülüyor. Ama buna alternatif olarak son bir iki yıldır elektrikli scooterlar girdi hayatımıza. E, ülkemiz özelinde baktığımızda bisiklet paylaşım sistemleri, e, epey de yaygın bir şekilde kullanılıyor aslında. Fiyatları makul seviyede olduğu için. E, ancak tüm dünyada bisiklet paylaşım sistemleri zaten var. Fakat a-, esas amacı kentlere aktif bir ulaşım olanağı sağlamak.
Ama tabii ülkemizde bisiklet kullanımı hala bir hafta sonu etkinliği olarak görülüyor ne yazık ki. Bisiklet istasyonlarının konumlarına da e, bakacak olursak daha çok sahil hattında ve kent parklarına yakın yerlerde. E, yani bisiklet maalesef hala Türkiye kentleri için konuşuyorum, oldukça yaygın olmasına rağmen rekreatif amaçlı görülüyor.
Evet, ama gerçekten de ulaşım amaçlı, e, bisiklet kullanıcıları da var. Ve, e, bunları, e, bakıldığında benim gözlemim genelde kendi bisikletlerini tercih etmeleri. Bunun sebebi de aslında, e, bu bisiklet paylaşım sistemlerinden kiraladığınız bisikletleri sadece istasyonuna olduğu yere bırakmak zorunda olmanız. E, bunun çözümü de var aslında artık. İstasyonsuz bisiklet sistemleri, yani diğer bir adıyla serbest dolaşım bisikletleri de diyebiliriz. E, istasyonsuz bisiklet sisteminin aslında güzelliği bisikletinizi istediğiniz yere bırakabilmeniz. Yani istasyona bağlama zorunluluğunuz yok. E, fiziki altyapı maliyeti de olmadığı için bu sistemlerin, e, kullanıcılardan düşük kiralama ücretleri alıyor ve böylece kendi kendini finanse edebiliyorlar. Kullanımları da çok pratik. Henüz Türkiye'de, e, sadece bildiğim kadarıyla İstanbul'da çok az miktarda ve bel-, sınırlı bir bölgede var. Kullanımı henüz yaygın değil. E, ama yıllardır Avrupa ve Amerika kentlerinde bu sistem yürütülüyor.
Tabii buna bir de alternatif olarak elektrikli scooterlar var. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin on sekiz sonrasına bakıldığında Washington'da istasyonsuz elektrikli scooter, scooterlara olan e, talepteki hızlı artış nedeniyle istasyonsuz elektrikli bisiklet işleten firmaların da yüzde doksanının operasyonları durdurulduğu görülüyor.
Evet, gerçekten de benim bu yıl gittiğim Roma şehrinde en çok dikkatimi çeken konu bu oldu aslında. Ee, yıllar evvel gördüğümde bisiklet bile neredeyse yaygın değildi. Fakat bu yıl, e, her yerde, özellikle tarihi kent merkezinde onlarca, yüzlerce elektrikli scooter ve bisiklet gördüm. E, Lizbon şehrinde ise bunun çok daha fazla çeşidini ve miktarlarının çok daha fazla olduğunu düşünün. E, bu Roma ve Lizbon'u düşündüğümde İstanbul'a kıyaslıyorum. Bu üç şehirde aslında birbirine o kadar benzer ki iklim koşulları çok benzer, topografyası, çünkü her üçünün de tepeleri, yokuşları var. E, böyle kıyaslama yaptığımda elektrikli bir ulaşım aracı bu tip kentlere çok uygun aslında ve hayatı kolaylaştırıyor.
Evet, İstanbul'da yaşayanların da aslında geçen seneden beri özellikle Caddebostan sahilinde, ardından Avrupa yakasında Beşiktaş, e, Karaköy hattında ve bugün pek çok semtte, e, ve diğer büyük şehirlerimizde de çokça görülen, e, e-scooter'lar var. Ancak burada diğer ülkelerdekinin aksine az miktarda ve yerel şirketler tarafından yürütülüyor bu tarz sistemler. Şu an en yaygın firma hepimizin bildiği ve sokaklarda sürekli karşımıza çıkan Martı, Martı uygulaması. Ee, bir de Kadıköy, şu an yalnızca Kadıköy bölgesinde hizmet veren Etko girişimi var.
Evet, burada biraz bu sistemlerin nasıl işlediğini açık açabiliriz istersen Emine.
Evet, yani bu scooterları, e, özel kılan şey teknolojiden yararlanarak kent içi ulaşımı kolaylaştırması aslında. G P S ve elektronik kilit sistemi üzerinden yürüyor. Bir cep telefonu uygulaması ile kolayca üyelik oluşturabiliyorsunuz. Size en yakın konumdaki scooter'a ulaştığınızda uygulamadaki size özel olan kodu okutarak elektronik kilidi açıp scooter'ı kullanmaya başlıyorsunuz. Tabii o şehirde belirlenen sınırlar içerisinde scooter'ınızı kullanıp istediğiniz bir yere bırakabiliyorsunuz. Bu sınırları aştığınızda da otomatik olarak kullanım duruyor. E, yani bir istasyona kadar gidip kilitlemek gibi bir zorunluluğunuz yok bu sistemde. E, işinizde, evinizde veya nereye gidiyorsanız onun hemen yakınına ve tabii de yaya ve araç akışını engellemeyecek bir yere bırak-, bırakabiliyorsunuz.
Evet, kullanımı gerçekten pratik aslında. Peki bu sahadaki operasyon nasıl işliyor sence? Bundan biraz bahsedelim.
Hı hı. Her sabah elektrikli skuterlar belirlenen noktalara bırakılıyor saha ekibi tarafından. Örneğin metro veya vapur gibi merkezi ulaşım noktalarına e, ve yine her skuterın üzerinde bulunan kutu içinde yüksek güvenlikli mobil iletişim ve G P S, G P S üniteleri mevcut. Bu sayede de skuterlar yine anlık olarak takip edilebiliyor. Tabii bunu böyle kullanmanızın getirdiği bir, e, çalınma riski de söz konusu. Bu riske karşı da yine scooterların kilitlenme özelliği mevcut. Çalındığında da bu, e, üzerindeki G P S'lerle birlikte anlık takip yapılabiliyor. Şarjı biten scooterlar da yine ekipler tarafından toplanarak operasyon merkezinde şarj ediliyor.
Evet, Martı'da şöyle bir özellik var aslında. Sürüşünüz bittikten sonra scooter'ınızı direkt ağaç gibi böyle sabit bir yere kilitlemeniz gerekiyor. E, hatta bunu kilitledikten sonra da fotoğrafını çekip sisteme yüklemeniz gerekiyor. Böyle bir zorunluluk var. Ama diğer ülkelerdeki uygulamalarda herhangi bir yere bağlamanıza gerek yok. Bir meydanda, parkta, serbestçe, hatta kaldırımda bırakabiliyorsunuz. Bunun tabii ki bir dezavantajı var. Yani miktarları arttıkça bu araçların çok fazla yer kaplamaya başlıyor. Çünkü bazı kullanıcılar park halinde değil de yere yatırarak bırakıyor. Ben o, öyle bıraktıklarını gördüm ve bu da aslında yaya erişimine engel oluyor bazı yerlerde.
Bu yüzden aslında bu şirketlerin güçlü bir saha ekibi bulunmak zorunda. Çünkü scooterların ciddi anlamda düzenli bir şekilde toplanıp şarj edilmesi gerekiyor ve bakımlarının yapılması gerekiyor.
Evet, yani scooterların zarar gördüğü ve insanların iyi kullanılma, kullanamadığından bahsediliyor. Hatta şirket kurucusunun bir, e, ifadesiydi sanırım. Bu durumdan dolayı da zarar ettiklerinden bahsetti. Burada tabii bu kullanımları en düzgün şekilde gerçekleştirmek için de insanlarda bu aidiyetlik duygusunu sahip olması önemli. E, kendisinin ulaşım sürekliliğini korumak adına ve diğer insanların da, e, bunu en iyi şekilde kullanabilmesi adına bu zararları en az düzeye indirmeleri gerekiyor. Bu önemli bir durum.
Evet, kesinlikle. Bu tabii biraz toplum yapısıyla da alakalı. Hani scooterlar çok hayat kolaylaştırıcı araçlar ve gerçekten kendimizmiş gibi kullanmamız gerekiyor. Pek çok olumlu özellikleri var aslında scooterların. Bunlardan belki de en önemlisi park sorunu olmaması. Kapıdan kapıya ulaşım sağlayan bir araç. Şehir kirliliğine de çözüm üretiyor elektrikli olduğu için. Ücretleri de makul seviyelerde artık ilk baştakine göre. Bayağı iyi, iyi kampanyalar yapılmaya başlandı kullanıldıkça ve rakamlar sayıları da arttıkça. E, açık havada sürüşü o, çok da keyifli aslında. Hızına bakıldığınızda böyle acele vapura veya işte otobüse, metroya yetişmek durumlarında çok avantajlı oluyor aslında. Maksimum saatte on sekiz kilometreye kadar çıkıyor. Ama güvenlik konusunda aslında geliştirilmesi gerekenler var. Çünkü Türkiye için konuşuyorum yine. E, scooter kullanıcıları aslında nereden gideceğini tam kestiremiyor. E, çünkü e, kaldırımdan giderse yayalarla çarpışma riski var. Özellikle Kadıköy, Beşiktaş gibi böyle yaya yoğunluğunun fazla olduğu bölgelerde. Bu sefer zaten kaldırımlar yetersiz. Yayalar için bile yetersiz. E, taşıt yoluna inse de araçlardan dolayı çok tehlikeli. Böyle bir kaza da olmuştu hatta aylar önce İstanbul'da. Yani böyle bir risk söz konusu.
Evet, senin bu bahsettiğin, e, güvenli yolculuk konusu bu bisiklet ve scooter gibi bireysel ulaşım araçlarının şehir planlamasına dahil edilerek bu du-, bu tarz, e, durumların göz önünde bulundurularak yol düzenlemelerinin yapılması gerekliliği ortaya çıkıyor. Tabii bu salgın sonrası da bu düzenlemeler belki daha da artar yeni normal düzenimizde.
Evet, bu konuyla ilgili ben de Cyclist dergisinde bir yazı okudum. E, Türkiye için değil, Avrupa kentlerinde, e, Brüksel'de sosyal mesafeyi korumak ve aktif ulaşım modlarını teşvik etmek için yeni düzenlemeler getirilmiş. E, yaya ve bisikletlere öncelik verileceği ve buna göre de otomobillerin şehir merkezine erişimin neredeyse e, sınırlandırılacağı, hatta sıfırlandırılacağı yazıyordu. E, araçların merkeze girebilmeleri için belli standartlara uygunluğunu gösteren izin belgeleri almaları gerekecekmiş. Ve bu merkezde dolaşan araçların da hız sınırı saatte yirmi kilometre olarak belirlenmiş. Yani biraz daha yaya odaklı bir kent merkezi yaratma hedefi söz konusu.
Brüksel'in yanı sıra pek çok Avrupa ülkesinde aslında bisikletle ilgili önlemler alınmaya ve ulaşımda bisikleti yeniden teşvik ed- etmeye başlamışlar bu süreçte. Mesela geçtiğimiz haftalarda İtalya'nın Milano kentinde, biliyorsunuz ki İtalya çok, en çok etkilenen ülkelerden biri bu koronavirüs salgınından. Milano'da hızlı bir şekilde nasıl çözüm üretilebilir bireysel ulaşıma diye düşünüldüğünde bir Strade Aperte planı isimli bir plan hazırlanmış ve geçici bisiklet şeritleri ile yayalar için yeni ve genişletilmiş kaldırımlar e, yaratılmış ve otuz kilometre hız sınırı ile de yaya ve bisikletler ayrılmış sokaklar tasarlanmış. Fransa'da ise geçici ve kalıcı bisiklet yolları yine burada da hedefleniyor. Bunları oluşturmak ve daha da artırmak adına Fransız hükümeti üç yüz milyon euro ödenek sağlayacağını açıklamış. Bu gerçekten çok güzel bir normalleşme adımları. altı yüz kilometrelik güvenli bisiklet yolu ağı oluşturmayı da hedefliyorlarmış. Bunun amacı tabii kalabalık metro ve otobüsleri biraz daha rahatlatmak, işte trafikteki araç sayısını düşürmek. Oldukça yenilikçi bir teşvik programı gerçekten. Bu Avrupa kentlerinin dışında da pek çok yerde, Bogota'da örneğin uygulanmaya başlanacakmış bu tür adımlar. Londra, Budapeşte gibi diğer e, şehirlerde de bisikletli ve yayalar için alınan benzer önlem ve uygulamalar mevcut.
Evet, bunları görmek güzel bir şey. Henüz Türkiye'de bu anlamda ulaşımla ilgili bir politikaya rastlamadık. Bahsedilene göre korona döneminde biz de bir artış dönemindeyiz ve bundan sonraki dönemde bu ulaşımın birazcık daha bireyselleşmesi adına bu tarz politikalara bizim de ihtiyacımız olacak gibi görünüyor. Şu an bu hem bahsettiğimiz bu artış döneminden dolayı bizim bu ödenekler çoğunlukla sağlık alanındaki çözümlere yönelik. Umarım Türkiye'de de bu durumlarla ilgili kararlar karşımıza çıkar. E, dilersen biraz toparlayalım Ezgi.
Evet.
E, nelerden bahsettik? İşte bu son yıllarda maruz kaldığımız ve sebep olduğumuz iklim kriziyle birlikte çevre dostu ulaşım türleri önem kazanmaya başlamıştı. E, buna ek olarak şu an bir de yeni bir küresel krizle karşı karşıyayız. E, bu sağlık krizinin olumsuz etkilerini en az derecede maruz kalmak adına kent içi ulaşımda bu bireysel ulaşım türleri ve öneminden bahsettik. Ee, yine elektrikli scooter ve bisikletlere yeni tür elektrikli araçlar eklenerek e, şehir içindeki bu e, mikro hareketlilik adımlarının artacağını da düşünüyoruz bir yandan.
Evet, bu kriz günlerinde gelecekteki şehir yaşamının nasıl olacağı ile ilgili gerçekten pek çok dinamik üzerinden bu konuyu konuşabiliriz. Ama biz kentsel hareketlilikte ne tip değişimler olabileceğini düşünerek mikro hareketlilik kavramını ele almak istedik bu podcast'te. E, mikro hareketlilik gelecekte umarız biraz daha artar, biraz daha bireysel ulaşım türlerini kullanmaya başlarız. Kentsel ulaşım biçimlerimiz elbette değişecek. Bu konular üzerine bugün bir sohbet etmek istedik. Umarız keyifli bir podcast kaydı olmuştur. Yani bütün bu sıkıntılar sona erdiğinde yeniden sokaklarda olabilmek dileğiyle diyorum ben. Ve bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese sağlıklı günler.
Sağlıklı günler.
Medyapod'un podcastlerine Spotify, Google Podcast, iTunes ve Spreaker üzerinden ulaşabilirsiniz. Medyapod'u desteklemek için patreon nokta com slash medyapod.